Merhaba sevgili çocuklar. Dersimiz Türkçe. E, genel değerlendirme üç sorularını çözeceğiz. E, memleketin birinde bir padişah üç oğlunu yanına çağırmış. Oğullarına kendisini ne kadar sevdiklerini sormuş. Büyük oğlu uçsuz bucaksız geniş araziler kadar, ortanca oğlu hazine odası kadar, küçük oğlu da tuz kadar cevabını vermiş. Padişah küçük oğlunun cevabına çok kızmış, onu saraydan kovmuş. Birinci, ikinci ve üçüncü soruları metne göre cevaplayınız. bir. Bu masala en uygun başlık aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Tuz masalı. B. Evlat sevgisi. C. Padişah. Doğru cevap A şıkkı tuz masalı. İkinci soru. Ortanca oğlu babasını ne kadar severmiş? A. Uçsuz bucaksız araziler kadar. B. Tuz kadar. C. Hazine odası kadar. Evet, doğru cevap C. Hazine odası kadar. Üçüncü sorumuz. Padişah küçük oğlanın cevabı karşısında ne yapmış? A. Hoşuna gitmiş. B. Düşünmüş. C. Saraydan kovmuş. Doğru cevap C. Saraydan kovmuş. Dördüncü sorumuz. Ev ve konut sözcükleri arasındaki anlam ilişkisi aşağıdakilerden hangisinde vardır? A. Vatan, yurt. B. İyi, kötü. C. Hızlı, yavaş. Ev ve konut sözcükleri eş anlamlı sözcükler. Buna göre B, D ve C'de zıt anlamlı kelimeler var. Doğru cevabımız A şıkkı vatan ve yurt. beş. Şehir sözcüğünün eş anlamlısını hangi öğrenci doğru söylemiştir? A. Ülke. B. Kent. C. Bölge. Doğru cevap kent. Şehir kelimesinin eş anlamlısı kent. Altıncı
Altıncı sorumuz. Yukarıdaki sözcükleri sözlük sırasına göre sıraya koyarsak baştaki sözcük hangisi olur? Sözcüklerimiz deve, deniz, dayı. İlk harflerine bakıyoruz. D, D, D. İkinci harflere bakıyoruz. E, E, A. A daha önce geldiği için birinci kelimemiz dayı. E, deve ve deniz kelimelerinden de üçüncü harflere bakıyoruz. V, N, N daha önce geldiği için deniz kelimesi de ikinci oluyor. Deve kelimesi böylece üçüncü oluyor. Sözlük sırasına göre sıraya koyarsak birinci dayı olur. Öncelikli kelimemiz dayı. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı dayı. Yedinci sorumuz, yukarıdaki sözcüklerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulursa sıralama nasıl olur? Komşuna gülme gelir başına. Bu bir atasözü. A. Gülme komşuna başına gelir değil. B. Komşuna gülme başına gelir değil. C. Gülme komşuna gelir başına. Evet, doğru atasözümüz bu. C şıkkı. Doğru cevabımız C şıkkı. Sekizinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazılışı yanlıştır? A. Kara tren gecikti. Tren kelimesi doğru yazılmış. B. Düğüne herkes geldi. Burada herkes diye yazılmış. S ile yazılması gerekiyordu. Bu yanlış. C. Her gün spor yaparım. Burada spor kelimesi doğru. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı. Düğüne herkes geldi.
Dokuzuncu sorumuz, yukarıdaki cümlelerin hangisinin sonuna farklı bir noktalama işareti gelmelidir?
Birinci cümlemiz eyvah yangın çıktı ünlem işareti. İkinci cümlemiz bu oyuncağı sevdin mi soru cümlesi, e, soru işareti. C bugün yağmur yağdı mı? Yine soru soru işareti. Geliyor musun? Yine soru işareti. Evet, iki, üç ve dörde soru işareti. Birinci cümlemize de ünlem işareti gelmesi gerekiyor. O yüzden doğru cevabımız B yalnız bir. Onuncu sorumuz ailece evi temizledik cümlesinde hangi sözcük yapılan işi anlatmaktadır? Buradaki temizledik kelimesi yapılan işi anlatmaktadır. Doğru cevap A şıkkı temizledik. Şimdi genel değerlendirme dördün sorularına geçelim. Evimizin karşısında bir ev vardı. İki katlı, kapıları, pencereleri kırık dökük bir evdi. Bir gün sabah kalktığımızda evin yıkıldığını gördük. Mahalledeki arkadaşlarımızla çok üzüldük. Çünkü o evin bahçesi bizim oyun alanımızdı. Yukarıdaki metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? A. Evini niçin yıkmışlar? B. Ev kaç katlıdır? C. Çocukların oyun alanı neresidir? Evet, ev kaç katlıdır? İki katlıdır. Çocukların oyun alanı neresidir? O evin bahçesidir. Evin için, evin için yıkmışlar. Bunun, doğru, bunun cevabı yoktur. Doğru cevabımız A şıkkı. İkinci sorumuz aşağıdaki sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? A. Kibrit, B. Kirpik, C. Perşembe. Bu perşembede ne kullanılmış? M kullanılması gerekiyordu. Bu nedenle yazımı yanlış olan kelimemiz perşembe. Doğru cevap C şıkkı. Üçüncü sorumuz annem bütün gömlekleri ütüledi. Yukarıdaki cümlede iş bildiren kelime hangisidir? A. Gömlekleri, B. Ütüledi, C. Bütün. Doğru cevap e, ütüledi kelimesi B şıkkı. Dördüncü soru hangi cümlede altı çizili sözcük varlığın rengini bildirmektedir? A. Kırmızı ceketini giy, kırmızı rengini belirtir. B. Dört adam kampa gitti, dört sayıyı belirtiyor. C. Eski telefonu anneme verdim, eski, bu da durumu belirtiyor. Doğru cevabımız A şıkkı, kırmızı ceketini giy. Yukarıdaki boşluklara sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Vay canına ünlem işareti, bu işi nasıl yaptın soru işareti. Bu nedenle doğru cevabımız C şıkkı ünlem işareti ve soru işareti. Altıncı sorumuz e, aşağıdaki öğrencilerden hangisi cümlesinde yazım yanlışı yapmıştır? A. Boncuk sütünü içti. Yazım yanlışı yok. B. İremler yarın geliyor. Burada yazım yanlışı var. Ler ekinin ayrılmaması gerekiyordu. Fakat burada kesme işaretiyle ayrılmış. Bu nedenle B cümlesi yanlış. C. İzmir'de dayım oturur. Burada da bir yazım yanlışı yok. Doğru cevabımız B şıkkı. İremler yarın geliyor. Yedinci soru. E, yukarıdaki cümlede kaç özel ad vardır? Irmak, ayı, güneşi bir ay boyunca gözlemledi. Burada ırmak, ay ve güneş olmak üzere üç tane özel isim var. Doğru cevap A şıkkı üç. Sekizinci sorumuz aniden bulutlar kararmaya başladı.
Cümlesinde hangi sözcük çoğul ad olarak kullanılmıştır? A. Bulutlar, B. Aniden, C. Başladı. E, çoğul eki lar ve lerdir. Burada bulutlardaki lar eki çoğul eki. O yüzden doğru cevap A şıkkı bulutlar. Dokuzuncu soru. Yukarıdaki sözcüklerden anlamlı bir cümle oluşturacak olursak sıralama nasıl olur? İyice havalar soğumaya başladı artık e, kelimelerimiz. Bu kelimelerden başladı kelimesi iş bildirdiği için sonda olması gerekiyor. A ve C şıklarında sonda, B'de sonda olmadığı için B şıkkını eledik. E, şimdi cümlemizi kuralım. E, artık havalar iyice soğumaya başladı olacak. Buna göre C şıkkı. Onuncu sorumuz aşağıdaki işaretlerden hangisinin anlamı yanlış verilmiştir? A. Yaya geçidi, B. Bisiklet giremez, C. Durak. E, A'daki yaya geçidi değil, bir okul geçidi. Çünkü okula giden iki çocuğun resmi mevcut. Bu A'daki yanlış. B. Bisiklet giremez. Evet doğru. Doğru işaret, doğru yazı. C. Durak. Evet doğru işaret ve doğru yazı eşleştirmeler. B ve C eşleştirmeleri doğru ama A eşleştirmesi yanlış. O yüzden doğru cevabımız A. Sorularımız burada bitmiştir. Hoşça kalın.